2023-2024 Eğitim ve Öğretim Yılı Fen Bilimleri 5. Sınıf 1. Dönem 2. Yazılı Örnek Senaryo Çözüm videosuna hoş geldiniz. Birinci senaryo sorularıyla başlayalım. Birinci sorumuz. Ay güneşten oldukça küçük olmasına rağmen dünyadan bakıldığında güneş ve ayın hemen hemen aynı büyüklükte görülmesinin nedenini açıklayınız. Bir cismin büyüklüğünün gözümüz tarafından algılanmasında cismin büyüklüğü kadar bize olan mesafesi de önemlidir. Burada da tam da bu durum geçerlidir. Ay güneşten çok küçük olmasına rağmen dünyaya güneşe göre çok yakındır. Bu nedenle bu sorunun cevabını güneş dünyadan aya göre çok daha uzakta olmasından dolayı ay ile hemen hemen aynı büyüklükte görülür şeklinde ifade edebiliriz. İkinci sorumuz. Canlıların sınıflandırılması ile ilgili aşağıdaki şemada boş bırakılan yerlere uygun kavramları yazınız. Şemamızı inceleyelim. Canlıların dört temel sınıfa ayrıldığını görüyoruz. Bazı sınıflarımızın örnekleri, bir sınıfımızın ise ismi verilmiş. Buna göre boş bırakılan yerlere uygun kavramları yazalım. Şemadaki ilk boşluğa baktığımızda buraya mikroskopik canlılar yazabiliriz. Bir sonraki boşluğumuzda ise alt sınıf olarak şapkalı mantarlar verilmiş. Bu durumda buraya da mantarlar yazabiliriz. Mantarların diğer alt sınıfları ise küf mantarları, maya mantarları ve parazit mantarlardır. Bitkiler ise çiçekli bitkiler ve çiçeksiz bitkiler olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Bir sonraki boşluğumuzda ise omurgasız hayvanlar alt sınıfının verildiğini görüyoruz. Bu durumda buraya da hayvanlar yazabiliriz. Ve bunun diğer alt sınıfı ise omurgalı hayvanlardır. Omurgalı hayvanları kendi içerisinde sınıflandırdığımızda ise memeliler, kuşlar, sürüngenler, balıklar ve kurbağalar yazdığımızda şemamızı uygun bir şekilde doldurmuş oluruz. Üçüncü sorumuz. Özdeş 3 dinamometreye P, R ve S cisimleri asıldığında dinamometrelerdeki uzama miktarları aşağıda verilen şekildeki gibidir. P cisminin ağırlığı 60 Newton olduğuna göre R ve S cisimlerinin ağırlıkları kaç Newton'dır? P cisminin asılı olduğu dinamometreyi incelediğimizde dinamometrenin P cismi asılı iken 4 birim uzadığını görmekteyiz. R cisminin asılı olduğu dinamometre ise 3, S cisminin asılı olduğu dinamometre ise 2 adım uzamış. P cisminin ağırlığının ölçüldüğü dinamometrenin uzama miktarına ve P cisminin ağırlığına bakarak dinamometrenin her bir birim uzamasının 15 Newton'a karşılık geldiğini söyleyebiliriz. Bu bilgilerden hareketle R cisminin ağırlığının 45 Newton, S cisminin ağırlığının ise 30 Newton olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü sorumuz. Öğrencilerin ödevleri için yapmış oldukları dinamometre tasarımları aşağıda verilmiştir. Bu tasarımlardan hangisinin doğru olduğunu sebebiyle birlikte açıklayınız.
Öğrencilerin tasarımlarını incelediğimizde farklı olarak birinci öğrencinin paket lastiği, ikinci öğrencinin ise bakır tel kullandığını görmekteyiz. Dinamometrenin çalışma prensibini hatırladığımızda dinamometrenin içerisinde kullanılacak olan esnek malzemenin uygulanan kuvvetle esneyerek kuvvetin ölçülmesini sağladığını biliyoruz. Bu bilgiden hareketle paket lastiği kullanan öğrencinin doğru bir tasarım yaptığını, çünkü paket lastiğinin cismin ağırlığıyla esneyerek cismin ağırlığını ölçmemizi sağlayabileceğini söyleyebiliriz. Bakır telin ise esnek bir malzeme olmamasından dolayı ikinci öğrencinin tasarımı uygun değildir. Yani bu sorumuzun cevabını birinci öğrencinin tasarımı doğrudur, çünkü dinamometrelerde esnek malzeme kullanılır şeklinde ifade edebiliriz. Beşinci sorumuz. Bir öğrenci görseldeki cismi en az 60 Newton kuvvet uygulayarak hareket ettirmiştir. Buna göre 50 Newton'luk kuvvet uygulandığında cisim hareket eder mi? Sebebiyle açıklayınız. Bir cismi hareket ettirebilmek için sürtünme kuvvetinden daha büyük bir kuvvet uygulamalıyız. Burada öğrencimiz en az 60 Newton kuvvet uygulayarak bunu başarmış. Yani 60 Newton'un altındaki herhangi bir kuvvet sürtünme kuvvetinden büyük olmayacağından cisim hareket etmez. Bu durumda bu sorumuzun cevabını hareket etmez, çünkü bir cismin hareket edebilmesi için sürtünme kuvvetinden daha fazla kuvvet uygulanması gerekir şeklinde ifade edebiliriz. Altıncı sorumuz. Özdeş eğik düzlemlerin yüzeyleri K, L ve M maddeleri ile kaplanmıştır. Bir cisim bu eğik düzlemlerden şekildeki gibi serbest bırakılmıştır. Cismin zemine ulaşma süreleri arasındaki ilişki K büyüktür L büyüktür M olarak belirlenmiştir. Buna göre KLM yüzeylerinin sürtünme kuvvetlerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Sürtünme kuvvetinin çok olduğu yüzeyde hareket daha zor gerçekleşeceğinden cisim zemine daha uzun sürede ulaşacaktır. Bu nedenle yüzeylerin sürtünme kuvvetleri arasındaki ilişki K büyüktür L büyüktür M şeklindedir. Yedinci sorumuz. Bir sporcu halteri kaldırmadan önce elinden kaymasını engellemek için görseldeki gibi özel bir toz sürmektedir. Buna göre tozun sporcunun elinden halterin kaymasını engellemesinin sebebini açıklayınız. Burada sporcunun amacı halterin elinin içerisinde hareket etmesini zorlaştırmaktır. Yani bu sorunun cevabını el ile halter arasında oluşan sürtünmeyi artırmaktır şeklinde ifade edebiliriz. 8. sorumuz. Aşağıdaki görsel üzerinde bir maddede meydana gelen hal değişimleri numaralanarak verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Numaralanmış hal değişimlerinin adlarını yazınız. Hal değişimleri incelediğimizde birinci hal değişiminin gaz halden sıvı hale geçmeden direkt katı hale geçmek olduğunu görüyoruz. Bu durumda bir kırağılaşmadır. 2 ise bu durumun tam tersi olarak katı halden sıvı hale geçmeden direkt gaz hale geçiştir. Bu da süblimleşmedir. 3'te ise madde katı halden sıvı hale geçmiş. Yani erime gerçekleşmiş. Dördüncü durum bu durumun tam tersi olarak donmadır. Beşinci durum ise sıvı halden gaz hale geçiş. Yani buharlaşma.
Altıncı durum ise gaz halden sıvı hale geçiş yani yoğuşma. B. Isı alarak gerçekleşen hal değişimlerinin numaralarını yazınız. Burada maddenin ısı alarak hal değişimi geçirdiği durumlar sırasıyla 2, 3 ve 5'tir. Yani süblimleşme, erime ve buharlaşmadır. İkinci senaryo sorularımız. Birinci sorumuz. 15 Ekim 2023 tarihinde ayın görünümü aşağıdaki gibidir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Ayın verilen tarihlerdeki evrelerini yazınız. Öncelikle 15 Ekim 2023 tarihindeki ayın görünümünden hangi evre olduğunu belirleyelim. Ayın dünyaya bakan yüzeyine güneş ışığından hiç ulaşmadığı bu evreye yeni ay evresi denir. Ve yeni ay evresinden tam bir hafta önce yine bir ana evre olan son dördün gerçekleşir. 22 Ekim 2023'te ise bu evreden tam bir hafta sonrasındaki gerçekleşecek olan ana evre ilk dördün evresidir. B. Ayın verilen tarihlerdeki evrelerinin görünümünü çiziniz. Son dördün evresinde ayın bize göre sağ tarafı karanlıktadır. 22 Ekim 2023'te ise bu evrenin tam tersi olarak bize göre sol tarafı karanlıktır. İkinci sorumuz. Aşağıda bazı canlılara ait görseller numaralanarak verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Görsel numaraları birden fazla sorunun cevabı için kullanılabilir. A. Omurgalı canlıların numaralarını yazınız. Görselleri incelediğimizde 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 numaralı canlıların omurgalı olduğunu görmekteyiz. B. Sürüngenler sınıfına ait olan canlıların numaralarını yazınız. Burada sürüngenler sınıfına ait olan canlılar ise 6 ve 9'dur. C. Balıklar sınıfına ait olan canlıların numaralarını yazınız. 7 numaralı canlı balıklar sınıfındadır. Ç. Yumurta ile çoğalan canlıların numaralarını yazınız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10 ve 12 numaralı canlılar yumurta ile çoğalmaktadır. D. Vücutları pullar ile kaplı olan canlıların numaralarını yazınız. 6, 7 ve 9 numaralı canlıların vücutları pullar ile kaplıdır. E. Vücutları tüyler ile kaplı olan canlıların numaralarını yazınız. 4 ve 10 numaralı canlıların ise vücutları tüyler ile kaplıdır. Üçüncü sorumuz. Dinamometre modeli tasarlanırken neden esnek bir malzeme kullanılması gerektiğini kısaca açıklayınız. Esnek malzemelerin kuvvet etkisiyle şekli değişirken kuvvet etkisi ortadan kalktığında ise şekli eski haline döner. Yani bu sorumuzun cevabını kuvvetin esnek cisimler üzerindeki şekil değiştirme etkisinden faydalanabilmek için kullanılır şeklinde ifade edebiliriz. Dördüncü sorumuz. ABC yüzeyleriyle şekil 1'deki gibi oluşturulan düzenekte bir cisim yay ile çekilerek hareket ettirilmektedir. Cismin en az kuvvetle hareket ettirildiğinde yayda meydana gelen uzama miktarlarına ait grafik şekil 2'de verilmiştir. Bu yüzeylerden oluşturulan yollarda aynı hıza sahip özdeş 3 araç K noktasında fren yapmıştır. Buna göre araçların durana kadar alacakları mesafeleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız.
Yaydaki uzamanın fazla olduğu yüzeyde sürtünme kuvveti daha fazladır. Sürtünmenin fazla olduğu yüzeyde de hareket zor olacağından araba daha az mesafe yol alarak durur. Bu nedenle araçların durana kadar alacakları mesafeler arasındaki ilişki C küçüktür A küçüktür B şeklindedir. Beşinci sorumuz. Atasporlarımızdan biri olan yağlı güreş, pehlivanların vücutlarının görseldeki gibi yağlanması sebebiyle bu adı almıştır. Bu sporda yağın kullanılmasının pehlivanların birbirini tutması üzerindeki etkisini açıklayınız. Bu sorumuzun cevabını yağın yüzeyler arasındaki sürtünme kuvvetini azaltması ile pehlivanların birbirini tutması zorlaşır şeklinde ifade edebiliriz.